Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köydeyiz. Şimdi sapanımla birlikte bu gördüğünüz Fuisti ve Lipton Ice şişelerini devireceğiz. Haydi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi taşları topladık. Babamla ben beşer beşer atışlar yapacağız. Bakalım 5 tane atıştan kaç tanesi tutacak. Evet arkadaşlar. Alıyorum bir tane taşımı. Evet arkadaşlar, vuruyorum. Baba sen de şurayı göster.
Wow.
Evet arkadaşlar, bir de bir attım. Şimdi sıra diğerinde. Çalışarak geldik ya. Baba ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir atıştı. Headshot. Headshot. Headshot mi headshot mi?
<laughs> Evet.
He? Headshot.
Bir de bir arkadaşlar. Arkadan sekti. Arkadan sekenleri saymıyoruz. Bir de vurup düşmeyenleri de saymıyoruz arkadaşlar. Vurunca düşecek.
Hani ola?
Arkadaşlar tavuklara vurabiliriz. O yüzden çıkıyorum. Aa, şey olmuş. Evet arkadaşlar, atıyorum. 3'te 1. Evet arkadaşlar, atıyorum.
Oo.
4'te 2. 4'te 2. Evet. Ah, şu kendisi düştü. Diyorum. Ah, 4'te 1 mi? Evet arkadaşlar. Ay, 4'te 2 atmıştım. Şimdi atıyorum, son atacağım. Ah. Evet arkadaşlar, şimdi sıra babamda. Evet arkadaşlar, şimdi sıra babamda.
Hadi bakalım.
Hadi baba. Ama nereye atıyorsun? Dağları taşı. Yine atamadı arkadaşlar. 2'de 0. Taş geri geldi. <laughs> Evet, babam taşı dolduruyor arkadaşlar. Doldurunca şimdi atacak. Evet.
Baba 3'te 0. Son ikisini de atman lazım ki benle berabere kal.
Evet.
Hadi baba. Evet, gördüğünüz gibi atamadı. Arkadaşlar babam doldursun taşı gelsin. Evet arkadaşlar, babam son atışını atıyor ve atamadı. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.